Milletvekili Alican Önlü değerlendirecek. Kendisi şu anda telefon hattımızda. Alican Bey merhabalar, bültenimize hoş geldiniz.
Merhaba, iyi yayınlar.
Ee, Aleviler için kutsal olan bu alanın bölge halkına sorulmadan yapılaşmaya açılmasını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet. Ya e, tabii ki Aleviler için kutsal bir mekan ama bilirsiniz ki e, e, Alevi inancı için doğan bütünü bir e, kutsallığı atfediyor. Ama tabii ki kim yerler var ki daha özgün e, durumları vardır. İşte bunlardan biri de e, Munzur Baba'dır. Yani Munzur göze, gözeleridir. Şimdi çoğunlukla şehir üzerinde tartışıyor. Yani yapılaşma üzerine deniyor. Yani sanki bir çevre düzenlemesi, bir yerin e, bir peyzaj e, veya bir çevre düzenlemesi ve bu çevre düzenlemesinde de e, karşılıklı ayrı fikirler var. Böyle değil. Yani e, bir bu. İkincisi sanki e, burası bu haliyle, şimdiki haliyle e, özüne göre uygun ama bu bozulmak isteniyor. Bu da bence e, çok katılmadığımız bir şey. E, ya belki de otuz sekizden beri inanç merkezleri, kültürü, doğası, e, tarihi hepsine dokunuldu. Yani dokunulurken de e, asline edilerek dokunuldu veya yok edilmek istendi veya e, tahribata uğratıldı. Yani bu kadar ki kendi inanç merkezlerine ilişkin e, kendisine danışılmadan, sorulmadan, kendi inisiyatifi, e, kendi özüne denk e, bugüne kadar bir şey yapılmadığı için doğaldır ki e, söylenen veya e, planlanan her projeye karşı e, Dersim halkı e, kaygılıdır. Çünkü yaşamıştır. Dersim otuz sekizde beri yaşamıştır. Şimdiki de e, hiç kimseye sorulmadan, e, ortaklaştırılmadan e, bir Munzur Gözelerinin düzenleme projesi e, adı altında e, bir ihale yapıldı. Şimdi e, mevcut hal e, sanki yani kabullüdür veya mevcut hale bugüne kadar bu devlet, bu sistem e, bozmamış, yeni bozuyor gibi. Bu da e, eksik bir yaklaşımdır. Tam tersine Munzur Gözeler veya Munzur e, Baba'nın inanç e, konumu bugüne kadar devlet dokunmuş oraya, bozmuş. Mesela nedir bozduğu şey? E, bir, e, bir efsanesi var, bir tarihçesi vardır. Yani bu halkla, bu buranın e, inanç e, e, kesimiyle, e, buradaki toplumla beraber bu efsane tartışılarak yazılmamıştır. Bir bu. İkincisi, e, mesela sadece Munzur Gözeleri, Munzur Baba bir inanç merkezidir, doğru. Ama bu inanç merkezi aynı zamanda bu toplumda bir kültürdür, bir dildir, bir tarihtir, e, bir toplumsal ilişkidir. Şimdi bunların hepsi bozulmuş, bo- bozmuş daha doğrusu nedir? Mesela bilmiyorum, gidenler bilir, e, mesela oraya bir tabela asılmıştır.
Yani bu tabela e, o inancın, o kültürün, o tarihçenin e, veya o mitolojinin dili değil. Tek bir dilde yazılmış mı? Türkçe yazılmış. Şimdi bu inanç merkezi geçmişte inanç merkezi yapan e, dil Türkçe miydi? Yani bozulmuş zaten. Asılan tabela e, bir kere orayı bozmadır. Bozma sadece orayı e, betonlaştırma veya çevresini e, değiştirme değil. Esası olan özünü bir kere bozmuş, özünü çarpıtmış, özünü asimile etmiş ve özünü Türk e, Türkleştirme veya e, bir başka e, inanç olarak yorumlamıştır. O zaman şunu diyoruz biz e, parti olarak. Bir, burası tümüyle özüne kavuşturulmalıdır. Yani dokuntutmayız, yapılmasın edilmesin değil. Burası bir kere özüne kavuşmalıdır. Demin söylediğimin efsanesiyle, mitolojisiyle, tarihiyle, kültürüyle, e, inancıyla ve diliyle bir kere burası düzeltilmelidir. Daha sonrası e, biliyorsun bir e, birçok eleştiri de var. Yani e, özü dediğimiz şey e, galiba özü dediğimiz otuz sekiz öncesidir. Yani orası ticarethane değildi, orası mesire yeri değildir. Oranın dili farklıydı. Orada tutulan cemlerin dili, ibadeti farklıydı. Kendi özüne denkti, mitolojisi farklıydı. O zaman e, eğer bir proje deniliyorsa e, bu öyle bir yatırım, bir e, çevre düzenlemesi değildir. Bir inanç yeri nasıl düzenlenir? Yani bir e, İslamiyet'te, Hristiyanlıkta, e, Yahudilikte bir siz bir inanç merkezini e, yeniden düzenlerken e, sadece çok bir ticari yermiş, bir yatırmış gibi ihale mi yaparsınız? E, yani onun için diyorum ki bir e, mevcut haliyle ve e, uygulanmak istenilen proje e, olmamalıdır. Ne bu hali ne de proje ne olmalıdır? Bir kurul oluşmalıdır. Bu kurul, kurul yerel yönetimlerin içinde yer aldığı, hukuksal yan içinde yer aldığı, kültürel anlamda, tarihsel, inançsal e, ve ekolojik anlamda içinde yer aldığı bir kurul bir süre bu, bunun, bunun çalışmasını yürütmelidir. Bunun geçmişi, özü neydi, e, esası neydi? Böyle bir çalışma sonrası bir e, oraya ilişkin bir proje e, hazırlamayı öneriyoruz. Son olarak çok çarpıcı olan bir başka bir durum var. Mesela giden vali neden alacele bir ihale yaparak gitti? Yani ikincisi e, ormanları yakan, bu, bu coğrafyayı talan eden, bu dili, kültürü sanki asimilasyon e, görevi almış gibi bir önceki vali vardı.
Aslında vali değildi, bir A K P e, il başkanı gibi ama tek görevi bu kenti asimilasyona uğratmaktı. Yani bu sadece gözeleri değil, bu kentte geride bıraktığı enkazlar var. Değil mi? Buranın dilini, kültürünü, e, yer isimlerini asimile etmek görevini üstlenmişti. Mesela kent merkezini bütün ırkçı, inkarcı sembollerle doldurdu. Işıklandırmayı bu temelde yaptı. Bütün semboller böyle de, yani sadece Munzur gözelerine dokunma değil. Bu kente ilişkin böyle bir misyoner gibi gelmişti ve giderken de bir ihale yaptı gitti. Bu kentlerin, buranın ormanlarını yakan, yanarken e, bu halkın söndürmesini bile engelleyen bir vali, daha doğrusu e, A K P e, görevlisi gider gitmez bir ihale yaptı. Yaparken de ne hikmetse ormanlarının yakılmasını teşvik eden veya göz yuman birden e, ağaç sevdalısı kesildi. Kentin her tarafına ağaç dikmiş. Hangi? Kuru ağaçlar. Dikkat edin, burada birçok mesire alanıdır, e, kafeteryadır, yürüyüş parkurlardır. Her yeri ağaçtan yaptı. Şimdi bu araştırmalıdır. Bir iddia değildir. Bu araştırmalıdır. Bunun bir kereste fabrikasıyla ve şirketiyle ne ilişkisi vardır? Yani şimdi ne ilişkisi vardı? Giderken yine aynı şekilde bu kereste fabrikasından acaba e, kendi payını alıp da ve karşılıklı söz verdiği, elinde hala kalmış, daha önce parasını aldığı ve elinde kalmış e, bu kereste fabrikasından aldığı malzemeyi nerede kullanmak istiyor? Çünkü çıkacaktır. Bütün bu pisliği, bu e, yolsuzluğu şeyi, e, şeyde çıktığı gibi, e, bu kayyumcuların e, Mardin'de çıktığı gibi, biliyorsun Mardin'in birçok kayyumun getirdiği müdürü, daire başkanı, genel sekreteri hepsi yolsuzluktan hepsi tutuklandılar. Şimdi burası da aynı durumda. Yani bu e, Munzur gözelerinde bu kadar acele etmesi, kimseye danışmadan e, yapılmasının bir de böyle bir arka rant plan e, şey e, yolsuzluk yanı da vardır.
Alican Bey, çerçeveyi biraz genişletelim istiyorum. Hükümetin inanç merkezlerine ve tarihi alanlara yönelik e, bu uygulamaları ilk değil maalesef, e, son da değil. Siz bu politikaları genel olarak nasıl değerlendiriyorsunuz? Ne amaçlanıyor bunlarla?
Ya e, şimdi bu, bu iktidar e, e, sadece yani bütün değerleri e, kirleten, bütün değerleri e, kendi çıkarı için, iktidarın e, ömrü için e, içini boşaltan bir zihniyettir, bir, bir iktidardır. Şimdi ama bunun en köklü, en acımasız yaptığı da e, inanç olarak kabul etmediği, e, bir kültür olarak kabul etmediği, doğa olarak da bir Kürt düşmanlığı üzerindeki bir düşmanlığı, bunlar birikince doğaldır ki katmerli olarak, yani sadece inanç merkezleri dediğiniz e, Bu, bu sadece Munzur gözelerine değil, bu bir zihniyettir. Ayasofya'ya yaklaşımınızı görmediniz mi? Başka durumlardaki durumu bilinmiyor mudur? Ama bunun çok çok üstünde bir Kürt düşmanlığı, bir Alevi düşmanlığı, bir doğa düşmanlığı üzerinde belki de bundan üçünün buluştuğu bir yer Dersim doğasıdır, Dersim coğrafyasıdır. Yani inanç farklılığı, e, doğaya olan, e, bu, bu inancın doğayla olan ilişkisi, e, do, doğaya karşı du, duyarlılığı, e, sadece inanç anlamda değil, Dersim'de e, doğayla ilişkisi bu toplumun sadece inanç ilişkisi değildir. Değil mi? Birçok dağ, taş, dere, e, kivralıktır, musahipliktir. Yani toplumsal ilişkileri belirlemiştir, ocaklardır. E, yani doğanın bir bütünü kutsiyeti atfediyor. Yani yoksa diğer inançlardaki gibi sadece bir mekanı değil, yani İslamiyet için bir caminin, e, bir Hristiyan için bir kilisenin, Yahudi için bir hafrandan öteye bu dağın, taşın, ormanın, her şeyin, bütün canlıların, biliyorsun bir önceki dönemde e, sadece inanç yerlerine değil, mekanlarına değil, inanç değerlerin hepsine, değil mi? Burada dağ keçileri mesela bir, bir değerdi, İnançsal anlamda da bir değerdi. Bundan iki ay önce de başka bir saldırı var, değil mi? Çok çok hiçbir ahlaka sığmayacak şekilde mesela bunun ihaleleri yapıldı. Yani bu inanç e, e, değeri olan e, dağ keçileri için e, katliam yaptıracak ihaleler yapıldı. Bu sadece para için değildi. Bütün bu değerlerin aslında toplumda bir moralsizliği, toplumda bir çöküntüyü, toplumda bir e, yılgınlığı yaratmak için de e, yapılan şeylerdir. Ama biz demokrasi güçleri veya Dersim'e dair bütün kurumlar şöyle yaparsak eksik yapmış oluruz. Yani bu coğrafyada ve Dersim'de bu, bu Dersim'in doğasına, inancına, kültürüne sanki tek saldırı Munzur gözeleriymiş gibi değil, her yere saldırmıştır. Bazen dikkati öyle de oraya çekmek istiyor. Demin söyledim. Şimdi kent merkezinin hepsinin temel değerlerimizdir. Ama en ırkçı, faşist, inkarcı sembollere boğulmuştur. Mesela e, de, de, demin söyledik, diğer inanç merkezlerimize ilişkin yine aynı şekilde e, saldırı var. Ama inanç merkezi sadece dilden soyutlarsak, kültüründen, tarihinden soyutlarsak e, eksik yapmış olacağız. Onun için diyorum ya, Munzur gözelerinde sadece peyzaj veya sadece yapılmış bu e, projenin e, eksikliğini sadece bir çevre düzenlemesi olarak düşünemeyiz. Ve böyle yaklaşma, yaklaşırsak eksik yapmış olacağız. Demin söyledim, ilk önce bu, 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 bu iktidarın saldırdığı şey bu, bu toplumun kültürüdür, dilidir.
İnancıdır. O zaman Munzur Gözelerinde ilk önce düzeltilmesi gereken oranın dili düzeltilmelidir.
Alican Bey,
Yani eğer oraya bir düzenleme yapılacaksa dilinden başlanmalı, tarihinden başlanmalı, efsanesinden başlanmalı, kültüründen başlanmalı.
son olarak şunu...
Çevre sonra gelecektir. Ama ilk önce ya taş mı olacak, e, demir mi olacaktan önce hayır. Yine diyorum ilk önce bu asimilasyon, orayı bozma, Munzur, Munzur Gözelerini, Munzur'un e, kutsallığını, dil bir kutsallıktır. Yani o kutsallık bir dille kendini ifade etmiştir. Bir kültürle kendini ifade etmiştir. Bir mitoloji kendi gerçek e, mitolojisiyle kendini ifade etmiştir. Öyle inanç yeri olmuştur. Şimdi tüm dilinden, kültüründen, tarihinden ayrıştırdığınız zaman, toplumsal ilişkilerden ayrıştırdığınız zaman bir inanç olabilir mi? Bunların hepsinden soyutlayabilir. Hepsine girmiş zaten. Yani mesela bazen diyoruz ya işte dozerler, kepçeler girdi mi girmedi mi? Bu devlet, bu iktidardan önce de doksan yıldır oraya girmiş zaten. O zaman bunu temizlemek gerekiyor. Ondan sonra döneriz, özü neydi? Mevcut hali de düzeltilmelidir. Yine söylüyorum. Mesela kamuoyunda şöyle bir yanlış algı var. Sanki hepsi özünle orası özüdür. O değil mi? Diliyle, her şeyle. Hayır. Tümüyle ilk önce bunu düzeltmek gerekiyor. Düzelttikten sonra bu defa özüne çevirmek gerekiyor. Yani ne şimdiki mevcut hali ne de proje. Bunun için şöyle bir önerimiz vardı. Bir, demin söylediğim gibi bir kurulun oluşturulup e, ve bu kurul bir çalışma sonrası e, nasıl olabileceğine ilişkin daha sağlıklı olur.
Evet Alican Bey, e, projeye karşı Alevi kurumları bugün saat on dokuzda birçok ilde eş zamanlı olarak basın açıklaması yapacaklar. İki saatten az bir süre kaldı buna. Munzur Gözeleri'ne ilişkin son durumu biz de takip etmeye devam ediyor olacağız. Teşekkür ediyoruz bağlandığınız ve değerlendirmeleriniz için.